Herkese selam. Bugün Noyan'la beraber Ikea'ya gidiyoruz. Burada şaşkın şaşkın etrafını izliyor. Sonra beraber yemek yapmaya karar veriyoruz ve tadına bakıyor tabii ki. Boyuna göre bir mutfak bulup musluğu sökmeye çalışıyor. Burada da kaçırdığı maçların özetlerini izliyor. Kendine bir yatak beğeniyor fakat fiyatı gördükten sonra ayılıp bayılıyor. Sakinleşmek için kitap okumaya karar veriyor. Ve başka bir yatak daha beğeniyor.
Yırt onu, yırt yırt. Benim kocam makas atar.
Kitabı da parçaladıktan sonra yarınlar yokmuşçasına oyuncakların içine zıplıyoruz. Burada böyle hayatı sorguluyor. Sonra acıktığı için kaplumbağayı yemeye çalışıyor. Hamarat olduğunu belli etmek için burada birazcık şov yapıyor. Annesinden öğrenmiş bunları. Evet, makineyi çalıştırıyoruz. Bir de tuşa basıyor. Ona bir kıyak geçtim ve İsveç köfte yemeğe getirdim ama asla doymak bilmiyor. Yemeğin üstüne televizyonun karşısına geçip biraz şekerleme yapıyor. Burada da insanlara bağırıyor. Ben de onu yakalamaya çalışıyorum. Sonra ters ev görüp resim çekiniyoruz ve işte bu kadar. Herkese görüşürüz.